Bakanlığımız tarafından ihalesi yapılan, Reşadiye Belediye'miz tarafından on dönümlük arsası verilen uygulama Reşadiye Termal Uygulama Oteli yapım aşamasından bugüne e, ilerlemeler kaydetmiş, son aşamasına gelmiştir. İnşallah önümüzdeki sezona yetiştirilecektir. Bu vesileyle Sayın Bakanımız, e, Anayasa Komisyonu Başkanımız Yusuf Beyazıt Bey'e, o dönemki İl Başkanımız, şimdiki Milletvekilimiz Cüneyt Aldemir Bey'e, yine e, Milletvekilimiz Mustafa Arslan Bey'e katkılarından dolayı teşekkür ederim. İnşallah ilçemize güzel bir yatırım olarak devam edecektir. Bu otelin açılmasıyla birlikte Milli Eğitim Bakanlığımız tarafından konaklama ve seyahat hizmetleri, yiyecek içecek hizmetleri olarak Anadolu Teknik Lisesi içerisinde iki bölümde açılmış bulunmaktadır. Hem lise öğrencilerimiz burada eğitimlerini alacaklar, hem de üniversite düzeyindeki öğrencilerimiz burada eğitimlerini alacaklar. Eğitimli bir nesil olarak bu konuda, otelcilik konusunda yetişmiş olacaklar. Türkiye'nin her yerinde iş bulma konusunda da onlar için bir kapı olmuş olacak. Tüm e, bürokratlara, siyasilerimize verdikleri katkılardan dolayı teşekkür ederim. Uygulamalı termal otelimizin son aşamalarına gelinmiş bulunmaktadır. Yeri on dönüm olarak belediyemiz tarafından verilen uygulama oteli iki M mühendisliği tarafından ihalesi alınmış ve son aşamasına gelmiştir. Reşadiye Anadolu Teknik Lisesi'nde bu öğrencilerimizin konaklama ve yeme içme gastronomi bölümleri de açılmıştır. İnşallah bu önümüzdeki sezon içerisinde bu otelimiz de faaliyete geçecektir. Katkı sağlayan, emeğe geçen siyasilerimize, bürokratlarımıza.